Şu an kahve denemelerimi yapıyorum. Bunu deneme deneme yaparak ağız tadımızı uygun hale getiriyoruz. Duruladık, ısıttık. Şimdi cappuccino'ya basalım. Ekstra shot bu. Devam. 80 mil yeterli olmadığı için ekstra yapacağım bunu. Sütü seviyorum. Bol sütlü. Şuradan okeyliyoruz. Yapıştır. Önce sütü verecek. Sütü buradan alıyor. İçeride buharla ısıtma işlemi yapıyor. Sıcaklığı güzel, beğeniyorum. Sütümüzü verdi. Şimdi kahveye geçecek. Kahveyi ekstra seçeneği seçtiğim için önce birazcık verecek kahveyi. Sonra tekrar biraz daha verecek. İlk başta koyu akıyor. Sonra birazcık sadeleşiyor. Bunu çözemedim. Yani tam o koyu kıvamında aksa evet, şimdi durdu. Ekstrayı seçtiğimiz için ekstra olarak üstüne birazcık daha kahve koyacak.
Evet, kahveyi koydu. Şimdi ben bunu aldıktan sonra hızlı bir durulama yapmak istiyorum. Evet, şimdi clean seçeneğine geliyorum. Hızlı durulama diyorum. Latte Go'yu hızlı durulamak ister misiniz? İsterim kardeş. Daha önce bilmiyordum. Burada süt kuruyordu. Gayet güzel. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Kanala abone olun. Destek verin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.